Selam. Bakalım burada sizin için neler var? Kartlarda neler var şu anda? Kapanışlar, sonlanışlar ve başlangıçlar gibi. Sizde de bir içe kapanıklık mı var acaba şu anda? Aa, ne kadar majör kart üst üste. Ben sizin enerjiniz olarak alıyorum burayı, öyle hissettirdi. Yani bir değişim sürecinden geçiyorsunuz. Her zaman geçiyoruz zaten, evet, ama siz de sanki biraz böyle bir bu süreç başlamış ama siz daha sonra farkına varmaya başlamışsınız. Bu süreci kabullenmeye çalışıyorsunuz. Sanki içinizde herkese böyle çok anlatabileceğiniz bir konu olmayabilir. Dile getirmekte zorlanıyor olabilirsiniz. Ama içinizde bir yerde böyle hissediyorsunuz. Hani artık bir şeyin tamamlanmasının vakti geldi. Sonu burası, öyle hissediyorum. Ortada net bir karar olmayabilir, net bir konuşma olmayabilir. Belki siz erteliyorsunuz, belki hani konuşmanız gereken başka bir insan bunu erteliyor. Ama böyle havada bir değişim kokusu var. Şu an için çok olumlu gibi göremiyor olabilirsiniz. Yani kapatmak üzere olduğum sayfalar var. Hani yeni açacağım sayfalar nasıl olabilir? İyi kötü kafamda bir fikir var ama detaylarını kestiremiyorum diyor olabilirsiniz. Önümü göremiyorum diyor olabilirsiniz. Bir belirsizlik var. Ben hani karşı tarafta da olabilir ama sizde gibi aldım burayı. Peki bakalım. Aa, oo. Ay, kartlar çok karanlık geliyor arkadaşlar. İçi kararan arkadaşlarım. <laughs> Burası size ithafen herhalde. Dediğim gibi hiç benim öyle değil, ben başkasına niyetlendim öyle dinliyorum da diyor olabilirsiniz ama yani sizde bir hüsran var. Güvendiğim dağlara kar yağdı diyorsunuz adeta. Hani bu güven kırılması sizi de çok derinden etkilemiş ve şey gibisiniz yani. Hani öyle bir ne denir? Ya öyle bir dumur <laughs> oldum ki Kavga gürültü bile çıkmadı. Yani kavga bile edemedim. Belki sesimi bile yükseltemedim yani. Böyle kala kaldım dediğiniz bir şey. Sizi çok şaşırtmış ve çok üzmüş biri. Bir hayal kırıklığı var, büyük bir hayal kırıklığı. Bu çok geçmişte yaşadığınız bir şey de olabilir. Hani belki bugünlerde işte tekrar anılacaktır ya da onunla ilgili bir şey gelecektir zihninize. Oradan bir sonuç çıkartacaksınızdır. Bu da olabilir elbette ki. İlla ki şu anda böyle hissedeceksiniz diye bir durum yok. Zaten her zaman size uyduğu şekilde yorumlayın. Ama yani ne kadar üzüldüğünüzü görebiliyorum. Böyle bir şeylik var yani. Ya öyle bir güvenim kırıldı ki hani birisi bir yalan söyler, bir şey yapar, ona sinirlenirsiniz. Canınız sıkılır ama geçer gider, hayatınıza bakmaya devam edersiniz. Öyle de değil. Böyle sizi çok derinden etkilemiş. Hani bir insan beni öyle bir yüzüstü bıraktı ki hani bütün insanlara güvenim kırıldı. Ya bütün hayata <clears throat> pardon <clears throat> güvenim kırıldı. Hani modum öyle bir düştü ki hiçbir şeye inancım kalmadı. Dediğiniz, diyeceğiniz kadar çok etkilenmiş görünüyorsunuz. Birileri çok bencillik etmiş. Beklemediğiniz, ummadığınız bir şey yaşadığınızı düşünüyorum burada. Ve hani sanki dünya kartı da var. Böyle bir bitiş, bir ilişkinin bitişi çok çirkinleşmiş olabilir. Bu kadar yıkıcı olmak zorunda mıydı gerçekten? Hani daha temiz bitiremez miydik bunu? Biraz sanki bunları düşünüyorsunuz. Acı geldi burası. Ama birazdan aydınlanacak burası bence. Peki bakalım. Ay ya <laughs> dram filmi gibi geldi. Üf. Çok güvendiğiniz birisinden darbe almışsınız. Arkadaşım bu nedir? Yani o kadar sağlam duruyordu ki, o kadar inanıyordum ki hani bak ben dedim mi şurada çok eskiden birisi de olabilir. Şu anda güncel yaşadığınız biri olmayabilir. Gerçekten bu böyle eski nostalji kartıdır aslında. Çok çok önceden yaşadığınız bir şeyi böyle bugünlerde tekrar hatırlayıp farklı şekilde yorumlayacak olabilirsiniz. Burada yaşadığınız duyguları, hissettiğiniz duyguları artık hissetmediğinizi ya da onları farklı yorumladığınızı görecek olabilirsiniz. Burada sizin bu kadar etkilenmenizin sebebi evet, yani belki herkese çok kolay güvenen biri değilsiniz. Güvendiğinizde de tam güveniyorsunuz. Çünkü çok güvendiğinizi görüyorum. Yani o kadar sağlam duruyordu ki işte o kadar inandırıcıydı ki hani o kadar sözünün eri zannediyordum ki sözün eri dedim ama kadın erkek fark etmez. İstediğiniz cinsiyete göre yorumlayın.
Kendinizden böyle samimi bir şeyler paylaşmışsınız. Onun size söylediklerinin, sizinle paylaştıklarının çok samimi olduğuna inanmışsınız. Ki burada şöyle bir şey var. Gerçekten samimi bir şey paylaşmış olabilirsiniz. Hani bir şeyin çok bencilce, çok büyük bir çirkinlikle bitmiş olması insanın böyle güzel hatıralarına da biraz leke sürüyor. Tahmin edebiliyorum. Hani hiçbiri mi gerçek değildi? Biz bu kadar şeyi boşuna mı yaşadık, boşuna mı paylaştık? Güzel zamanların hatırına işte güzel sonlandıramaz mıydık? Böyle bitecekse zaten bu ilişkiyi yaşamanın ne anlamı vardı? Hani bütün bunları sorguladığınız süreçlerden geçmişsiniz ve çok sizin için karanlık geçmiş gibi görünüyor. Ama şuradaki uyum, hani buradaki güzellik de bir yerde paylaştıklarınızın gerçekliğini de hatırlatıyor. Belki dediğim gibi hani bu süreçlerden çıkıp da yaşadığınız güzel şeyleri de güzel hatırlamanın yollarını bulacak olabilirsiniz. Evet, güvenmişsiniz ve güveniniz sarsılmış olabilir. Ama güven içerisinde yaşadığınız süreçte de aslında gerçek bir şey yaşadığınız gerçeğini de değiştirmiyor bu. Böyle bir paradoks gibi ama hayat böyle. Belki de bu konulara biraz farklı bir bakış açısıyla yaklaşacağınız zamanlardan geçeceksiniz. Sesimi <laughs> duyduğunuz bu videoyu izlediğiniz zamanlarda. Bu kişi için ne kadar hani size son dönemeçte böyle bir yamuk yapmış olsa da, ki öyle görünüyor. Yine de bu insan için önemlisiniz. Hani insan sevdiğine böyle yapar mı? İnsan önemli bulduğuna, değer verdiği kişiye böyle yapar mı diyoruz ya. Böyle yaptıysa hiç sevmemiştir, böyle olduysa işte hiç gerçek bir şey yaşanmamıştır falan deyip silip atmak istiyoruz. Çünkü öyle yaptığımızda yaşanılanları anlamlandırmak ve belki de işte hazmedip kapatmak o sayfayı daha kolay olabiliyor. Ama böyle çok çelişkili de bir durum var işte. Yaşadıklarınız gerçekmiş yani, burada bunu söylüyor kartlar. Son süreçleri, o hüsrana uğradığınız süreçleri belki de tekrar gözden geçireceksiniz. Peki bakalım. İki kart birden gelmiş. İşte bakın, kupa dokuzlusu ve güneş. Aydınlandı burası. Yani aydınlığa doğru gidiyor. Aa, mahkeme geldi. Bu sefer sorgulama. <laughs> Genelde böyle karşı tarafa bakıyorum ve karşı taraf kendi hislerinden emin olamayan süreçlerden geçebiliyor. Ama sizde bu sefer olanı biteni tekrar bir sorgulamak var. Yani şöyle, ben böyle söyledim ama tabii ki şöyle de Yorumlamakta özgürsünüz. Yani insan başına gelen olayları hayatı boyunca dönüp dönüp farklı şekillerde yorumlayabilir. En güzeli de odur bence zaten. Deneyim kazanmanın. Görmek istemediğiniz kötü şeyleri de görmeye başlayacak olabilirsiniz. Hani bu karanlık sürecin bir parçası da bu olabilir. Yani çok kondurmak istemedim, ona yakıştırmadım işte. Hani gerçekten öyle söylemek istememiş olabilir, o niyetle yapmak istememiş olabilir. Hani böyle iyi niyetle, iyi niyetine inanarak yorumlamaya çalıştım ama işte son gördüğüm tabloda hani karşı tarafın mesela sadece kendisini düşünerek hareket ettiğini görüyorum ya da bencillik ettiğini, edebildiğini görüyorum. Bunu yeni görmeye başladım. Şimdi farklı yorumluyorum da diyor olabilirsiniz. Dediğim gibi bunların hepsi böyle yaşanılacak süreçler. Öyle bir süreçten geçiyorsunuz. Bir sizde hani konuya farklı bir yerden bakıp bir farklı bir bakış açısı geliştirme ve aydınlatma var yani. Ama ben daha çok ilk söylediğim, nasıl diyeyim, hikayedeki gibi hissediyorum burayı. Çünkü bir karanlığın üstüne bir şeyleri daha aydınlık biçimde görme hali var sizde. Evet. Kılıç Şövalyesi. Oo, çok şeyli kartlar. Hararetli kartlar böyle. Öfke var, <laughs> nefret var, hırs var. Bir şeyleri kabul etmekte ve olayın aslını görmekte zorlandığınızı düşünüyorum gerçekten. Yani ama o kadar büyük bir hayal kırıklığına uğramışsınız ki bunu kabul etmek çok zor olacak. Bu neyin, öfkenin miydi? Beş hali gibi bir şey vardı. Hani önce bir reddediş, e, sonra öfke, sonra kabulleniş falan, ondan sonra tekrar aydınlığa çıkış. Şimdi sıralamayı hatırlayamadım ama biliyorsanız aklınıza gelmiştir. E, hani böyle durup durup bir şeyleri düşünüp öfkelendiğiniz, karşı tarafa kızdığınız, kendinizi kapattığınız, böyle acısını çıkarmak istediğiniz bir süreçten geçiyorsunuz sanki. Şey gibi hissediyorum ben. Yani güzel şeyleri hatırlamak istiyorum. Onları bir hatırlayayım diyorum ama ondan sonra yaptığı bir şey aklıma geliyor. İşte tekrar bir sinirleniyorum ona. Bu süreçten geçen arkadaşlarım olabilir. Çok normal.
Sonuna kadar yaşayın bence o hisleri ki o hisler de artık bir tükensin ve yorulsun. Ket vurmaya çalışmayın, öyle görünüyor çünkü burası. Ama sonrasında hani o duyguların ağırlığı, üzerinizdeki baskısı biraz azaldıktan sonra daha böyle rasyonel ve makul bir yerden göreceksiniz. Burası olayları hani kendi duygularına artık yenik düşmeden yorumlamayı gösteren bir kombinasyon, kart kombinasyonu. Güzel. Çark da geldi. Bütün bunlar dünya hali demek istiyorum. <laughs> Bütün bunlar dünya hali. İnsan olmanın bir parçası. Peki, bu <clears throat> burası gerçekten şu altılı kartlar epey eskiden yaşanan bir şeyi bana hatırlatıyor. Hani mazide kalan bir şeyi, belki o zamanlar çok öfkeliydiniz ya da bugüne kadar hep hatırladıkça, düşündükçe böyle öfkelendiğiniz bir şey, öfkelendiğiniz bir süreç burası. Ama artık buradan çıkışı gösteren bir okuma, öyle bir kombinasyon. Keşke yaşanmasaydı. Evet, hani ne gerek vardı? Yani siz zaten bu bilgeliğe en başından sahipsiniz. Hani bunları bu şekilde çirkinleştirmeden de yaşayabilirdik ya da o sayfaları kapatabilirdik. Belki zaten en çok da hani söylediğiniz şey bu. Yani ne gerek vardı bu kadar kavga gürültüye, beni bu kadar üzmene, bu kadar sinirlendirmene, kendinden nefret ettirmene ne gerek vardı gerçekten? Buradan hani kendi adınıza nasıl bir mesaj çıkartacağınızı, ders alacağınızı demeyeyim ama kendiniz için nasıl bir mesaj çıkartacağınızı hani bunca zamandır çok net bir yere koyamamış olabilirsiniz ama bundan sonrası için sizin kafaya böyle çok daha büyük bir netlik geliyor. Hani bir buradaki kartlara bir de şuradaki kartlara bakın. E, hani ben yaşanılanları olduğu haliyle kabul ediyorum. Böyle öfkeyi içimde bir zehir gibi tutup da daha fazla kendimi zehirlemeyi de artık reddediyorum. Hani iyisiyle kötüsüyle bazı deneyimleri geride bırakıp yeni bir bakış açısıyla artık hayatıma devam etmeyi tercih ediyorum dediğiniz bir sürece giriş yapıyorsunuz. Görüşürüz.